Merhaba arkadaşlar, hepiniz Bilge Kurbağa kanalına hoş geldiniz. Ben Bilge Kurbağa kanalından Enes Hoca. Bugün sizlerle beraber her zaman olduğu gibi Türkçe serüvenimize kaldığımız yerden, yani çok ama çok önemli bir konudan noktalama işaretleri iki videosundan devam ediyoruz. Noktalama işaretleri bir videosunda neleri işlemiştik? Şöyle küçük bir tekrar edecek olursak noktayı, virgülü, noktalı virgülü ve iki noktayı işledikten sonra bir çıkmış soru çözmüştük ve bilge soruyla da videomuzu sonlandırmış olduk. Şimdi noktalama işaretleri iki videosuyla, yani soru işareti, ünlem işareti, kısa çizgi, tırnak işareti ve yay ayraç, bir de kesme işareti konularıyla, konu başlıklarıyla noktalama işaretlerindeki konu anlatım kısmını bitirmiş olacağız. Ne demiştik? Ee, konularımızın sonuna doğru geliyoruz. Bir veya iki konumuz kaldı. Bu konulardan sonra da soru çözümleri videosu sizlerin karşınızda olacak ve L G S'ye hazırlanırken de en büyük yol arkadaşınız olacağını düşünüyoruz. Evet, ne yaptık o zaman? Noktalama işaretleri tablosuyla da başlamış olalım. Nokta, virgül, noktalı virgül ve iki noktayı bir önceki videoda noktalama işaretleri bir videosunda biz işlemiş olduk ve bununla alakalı bir de çıkmış soru çözmüş olduk. Şimdi hocam soru işareti, ünlem işareti, kısa çizgi, tırnak işareti, yay ayraç yani diğer adı parantez ve kesme işaretiyle bitirmiş olacağız. E o zaman vakit kaybetmeden hemen geçelim soru işaretine. Gerçek veya sözde soru cümlelerinin sonuna konur. Şimdi gerçek soru cümlesini zaten iyi biliyorsun. Nedir mesela? Bu şu kalemi bana verir misin? Şu kalemi bana verir misin? Ben sana burada bir soru soruyorum. Bu bir gerçek sorudur. Ve bunun sonuna zaten soru işareti koymak zorundasın. Koymazsan yazım hatası olur ve noktalama hatası olur. Peki hocam gerçeği zaten biliyorum. E hocam sözde soru cümlesi ne demek? Hemen şuraya bir soru işareti atalım. Sözde soru cümlesi şudur. Mesela örneğe bak. Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Bak aslında sormuyor. Herhangi bir şey sormuyor. Ya kendi kendine konuşuyor gibi düşünün. Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ama buraya bir mi yani bir soru eki koymuş. Soru eki koymuş ve sonuna da soru işareti atmış. Bak ne diyor ki benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Bunu sonra nokta da koyabilirdi. Ama burada mi olduğu, soru eki olduğu için sonuna soru işareti koymuş. O yüzden bu sözde soru cümlesidir. Şimdi anladın mı? Anladım dediğini duyar gibiyim. Yani aslında soru sormuyor. Sözde soru cümlesinin anlamı bu. Aslında soru sormuyor. Kendi kendine konuşuyor. Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Yani bunu sonra nokta da koyabiliriz. Anlaştık mı? Ama soru eki olduğu için sonuna noktalama şey soru işareti getirmiş olduk.
Bakalım hemen ikinci maddeye. Bilinmeyen, kesin olmayan yer, tarih gibi durumlar için kullanılır. Yani diyor ki Samsun'dan Erzurum'a beş saatte gelmiş. Şimdi bak, bunu söyleyen adam bunun kesin olmadığını bildiği için yanına soru işareti koymuş. Yani diyor ki Samsun'dan Erzurum'a beş saatte gelmiş. Acaba beş saat mi? sekiz saat mi? on saat mi? Hani burada ne var? Bir bilinmezlik var. Bir kesin olmamazlık var. Dolayısıyla da buraya soru işareti konmuş. Yani bu soru işaretini koymak burada herhangi bir yazım hatasına sebep olmuyor sevgili gençler. Evet, soru işareti bu şekilde zaten kolay. Ünlem işareti de yine aynı şekilde kolay. Hemen bakalım. Sevinç, gurur, acı, korku, şaşma, ne bileyim başka e, endişe gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna gelir. Zaten bunu iyi biliyoruz. Hava çok sıcak dediğinde sen buraya ne yapıyorsun? Bir ee, bir üzüntü, aslında hava çok sıcak artık hani piş, şey anlamında, kötü anlamında olumsuzluk var burada. Ama sen burada ne diyorsun? Bir duygunu aktarmışsın. Hava çok sıcak demişsin. Burada bir duygunu aktarmışsın. E dolayısıyla sen bunun sonuna ne koyman gerekiyor? Ünlem işareti koyman gerekiyor. Hemen ikincisine bak. Aşk olsun sana anne. Burada bir ne var? Burada bir ne var? Burada da bir duygu var. Ne diyor? Aşk olsun sana anne diyor. Bir şaşırma var burada. E bu da bir duygu. E duyguları anlatan cümlelerin sonuna biz zaten ünlem işareti koyuyorduk. E o zaman buna da koyacağız arkadaşım. Anlaştık mı? Hitap, seslenme ve uyarı gibi sözlerden sonra konur. Bakalım örneğimize. Ordular. İlk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri. Şimdi bak burada ne var? Bir seslenme var. Ordular demiş. Ordulara seslenmiş. Ne diyor? İlk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri. Bak burada da bir seslenme var. İleri diyor veya aynı şekilde ordular, bir seslenme var, bir hitap var. Anlaştık mı? Dolayısıyla burada ne koymalıyım? Ünlem işareti koymalıyım. Yine aynı şekilde buradaki de doğru bir kullanımdır. Dur yolcu. Bak burada da bir seslenme var. Giden yolcuya dur yolcu dediğinde ona bir seslenmiş oluyorsun değil mi? E seslendiğinde veya uyarı verdiğinde senin ona zaten ne koyman gerekirdi? Ünlem işareti koyman gerekirdi. Evet, ünlem işaretini de bu şekilde bitirmiş olduk. Hemen gelelim kısa çizgi. <clears throat> Cümle içerisinde ara sözleri veya ara cümleleri birbirinden ayırmak için bu cümlelerin başına ve sonuna konur. Yani içeriye büyük bir demetle gül, papatya, orkide ile girdi. Şimdi bak. Şu ara cümleler nedir biliyor musun? Ara cümleler. Normalde gereksiz cümlelerdir. Tamam mı? Bak şuraya yazıyorum. Gereksiz.
Bunlar gereksiz cümle. Yani hocam ne alaka? Şimdi bak sen bu cümleyi görme. Kapattım ben burayı. İçeriye büyük bir demetle girdi. Burada da bir girdi var çünkü. He hocam araya bir cümle koymuş. Zaten ismi o, ara cümle. Ara cümleyi koyduğun zaman senin bu başa, şuradaki başa ve sona ne koyman gerekiyor? Kısa çizgi koyman gerekiyor. Bu ara cümle veya ara sözün geldiğini belirtir sana. Geldim ikinci örneğime. Satırları sığmayan kelimelerin satır sonlarına getirilir. Zaten bu bildiğiniz bir şey. Yani sen bla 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 yazdın. Geldin buraya ne? Cümle getirmek ya da getirmiş diyelim. Getir. Bak buraya sığmadı. Buraya bir kısa çizgi attın. Diğerden devam ettin. Getirmiş. Anlaştık mı? Ancak bunun hecelemelerine de lütfen dikkat edin. Yani heceye göre aslında kısa çizgi koyun sevgili arkadaşım. Kelimelerin köklerini, eklerini göstermek için kullanılır. Mesela e, burada ne yapmıştık biz zamanında? Kelimelerin köklerini ayırmıştık değil mi? İşte mayışmak demiştik, isim fiil, sıfat fiil vesaire yapmıştık. E, biz bunların kelimenin köklerine bakmıştık, eklerine bakmıştık ve bunları sizlere göstermiştik. E, ben orada gösterirken ne kullanıyordum? Kısa çizgi kullanıyordum. Zaten doğru kullanım bu. Tamam mı? Mesela bak bu kelime ne? Hangi kelimedir? Gözlem. Değil mi? Kelime bu. Ama bunu ne yaptım ben? Ee, size öğretebilmek, bunu size gösterebilmek adına bunu geldim. Kalemimi de değiştirdim. İşte dedim ki göz bu kelimenin e, köküdür. L gelmiştir. Gözle olmuştur. Değil mi? Sonra gözlem diye yeni bir kelime çıkmıştır. Ben burada bak arada hep ne kullandım? Kısa çizgi kullandım. Harika. Kısa çizgiyi de bu şekilde halletmiş olduk. Nereye geçtik? Tırnak işaretine. Başkasından veya yazılardan hiç değiştirilmeden aktarılan sözler tırnak içine alınır. Hani, hani alıntı cümlelerinden bahsetmiştim ya ben size bir önceki videoda. Neydi alıntı cümlesi? Herhangi birinin söylediği bir şeyi bir herhangi bir şekilde bir değiştirmeden, noktasına virgülüne dokunmadan onu aynen metin içerisine aktarabilmektir. Bu alıntı cümlesidir. Normalde bunu nasıl ifade etmem gerekiyor? Tırnak işareti atarak ifade etmem gerekiyor. Bak şimdi kelime, söze. Ne güzel ifade etmiş Ömer Hayyam. iki nokta bir açıklama yapıyorum. Tırnak işareti. Bir iş yapmak için neden yarını bekliyorsun? Bugün de dünün bir yarını değil midir? Tırnağı kapattım. Şimdi bak birinin yani Ömer Hayyam'ın ben sözünü aldım. Hiç değiştirdim mi? Açıp buna bakabilirsin. Nokta virgül hepsi aynı.
Ben bunu değiştirmeden aktardım cümleye. Aktardığım cümleyi nasıl belirtmem gerekiyor? Tırnak işareti ile belirtmem gerekiyor sevgili arkadaşım. Hemen geçelim iki, ikinci maddemize. Vurgulanmak istenen sözler, sözcükler tırnak içine alınır. Yunus Emre eserlerinde genellikle ilahi aşk konusunu ele almıştır, işlemiştir diyoruz. Şimdi Yunus Emre'nin eserlerindeki konudan bahsediyoruz. Benim burada vurgu yapmam gereken ne? Konunun ismi. Değil mi? Konu ne? Hangi konuyu işliyor acaba? Hangi konuyu e, elden geçiriyor? E ben baktığımda burada ne görüyorum? İlahi aşk. İlahi aşkta ben burada ne yapacağım? Tırnak içerisine alacağım. Neden? Vurgulanmak istenen yer zaten burası sevgili arkadaşım. Tamam mı? İlahi aşkı ben burada tırnak içerisine aldım ve cümleye bunu aktarmış oldum. Anlaştık mı? Anlaştık. Veya ne diyebilirim? Mesela Enes Hoca Türkçeyi işliyor dediğimde oradaki Türkçeyi ben yine ne yapacağım? Tırnak içerisine alacağım diyorum. Evet, şimdi neyden devam ediyoruz? Yay ayraç, yani parantez. Hemen buraya da parantez yazalım. Yani hocam parantez ayrı, yay ayraç ayrı olarak düşünmeyin sakın. Tamam. Şimdi birinci maddemiz. Özel veya cins isme ait ekler yay ayraçtan önce gelmelidir. Yani hocam Ahmet Hamdi Tanpınar'ın burada bir yay ayraçımız var. Ee, doğduğu ve öldüğü tarih bin dokuz yüz bir bin dokuz yüz altmış iki. Bursa'da Zaman adındaki eseri gerçekten çok güzelmiş. Şimdi Ahmet Hamdi Tanpınar zaten bir özel isimdir. Buna getirdiğin herhangi bir ek zaten kesme işaretiyle ayrılacaktır. Aynen burada olduğu gibi. Şimdi bak, yay ayraç yani doğduğu ve öldüğü tarihi buraya yazmış. Şimdi ben bunu, yani buradaki ını, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın buradaki ını getirip bu parantezden sonra yazsaydım, işte Ahmet Hamdi Tanpınar bin dokuz yüz bir bin dokuz yüz altmış iki ın. Bak okuyuşta zaten bir mantık yok. E yazışta da tabii ki de bir mantığı olmayacak. Dolayısıyla bu yanlış bir kullanımdır. Ben buna eki ne zaman kullanmalıyım? Parantez açmadan hemen önce, değil mi? Bak burada da öyle önce yazmışız. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın deyip parantezi açmışız. Anlaştık mı? Harika. Yapılan alıntıların eser ismi, yazarı veya künye bilgileri yazılırken kullanılır. Hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Şimdi bu sözü kim söylemiş? Mustafa Kemal Atatürk. Ben bunu parantez içerisinde söyleyebilirim, yazabilirim. Veya Ömer Hayyam'ın bir sözünü yap-, yapmıştık ya biraz önce. Ömer Hayyam'ın sözünü yap, noktasını at, yanına parantezde Ömer Hayyam yazmak doğru bir kullanımdır. Bu da bir yay ayraç görevidir diyorum.
Şimdi gelelim üçüncü maddeye. Söylenen sözlerin alay, kinaye gibi anlamlara geldiğinde yay ayraç kullanılır. Yani kendini akıllı sanıyor. Bak bunu söylediğimde ben karşımdaki insanla alay etmiş, dalga geçmiş oluyorum ve bu bir kinayeli söyleyiştir. Değil mi? Yani söylediğimin tam tersini aslında ironi yapıyorum. Heh, ironiyi siz daha iyi bilirsiniz. Hani ironik ironi kelimesinde ben ironi yapıyorum diyorum veya işte alay ediyorum, dalga geçiyorum. İşte buralarda kendini akıllı, kendini zeki, kendini müthiş sanıyor dediğimde yanına ünlem attığımda, ünlemi de nasıl atıyorum tabii ki de parantez içerisinde, yani yay ayraç içerisinde atınca doğru bir kullanım oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen bir sonraki konumuz, yani işte bu videonun gerçekten can alıcı olan kesme işaretimiz iki tane sayfada işleyeceğiz. Özel isimlere getiren ekler kesme işaretiyle ayrılır. Bunu zaten ben size yazım kurallarından bahsetmiştim. Hemen o videoyu ne yapıyorsun? Açıyorsun. Ne, ne dedik? Özel isme getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Türkiye'm dediğinde o M'yi ayıracaksın. İlk çağdan, orta çağdan, yakın çağdan dediğinde o dandeni ayıracaksın. Çanakkale Boğazı'nın, Boğazı'nın dediğinde nın, nin, nun, nün onlar ayrılacak. Osmanlı Devleti'ne, Türkiye Cumhuriyeti'ne, tamam mı? Bu gelenekler hepsi ne olacak? Çünkü özel isme getiriyorsun sen. Kesme işaretiyle ayıracaksın sevgili arkadaşım. Kişi adlarından sonra gelen ünvan ve saygı sözcüklerine getirilmiş olan ekleri ayırmak için konur. Yani Türk Tarih Kurumu Başkanı'na, işte Ahmet Ziya olsun, sallıyorum şu anda. Ahmet Ziya Türk Tarih Kurumu Başkanı. Türk Tarih Kurumu Başkanı dediğim zaman ben buradaki na'yı kesme işaretiyle e, ayırmam gerekiyor. Galatasaray Başkanı'na, Fenerbahçe, Beşiktaş Başkanı'na, anlaştık mı? Senin bunda na'yı, ne, nu, nü hiç fark etmez, ayırman gerekiyor. Çünkü bu nedir? Bir ünvandır. Ahmet Ziya, Türk Tarih Kurumu Başkanı, bu bir ünvandır değil mi? Bu ünvanı geliyorsa eğer bunu ne yapacaksın? Ayıracaksın. Veya Mehmet Usta. Usta nedir burada? Bir saygı sözcüğüdür. Ünvanıdır bu adamın. Sen bu adama Mehmet Usta'ya dediğinde şu ustaya sözcüğünü bitişik yaz, yazabilir misin? Yazamazsın. Bu yanlış bir kullanımdır. Ne yapman gerekiyor? Bu bir saygı sözcüğü olduğu için, saygı kelimesi olduğu için de bunu kesme işaretiyle ayırman gerekiyor. Evet. Kısaltmalara getirilen ekler ekleri ayırmak için konur. Yani e, kısaltma neydi? T R T, T B M M, B M veya buraya ne yazalım mesela? UNESCO yazalım.
UNESCO veya ne yazalım başka? E, aklınıza neler geliyor? T D K yazalım mesela. T D K veya T T K, Türk Tarih Kurumu. Anlaştık mı? Şimdi sen bunları yazdın. Bunların hepsi birer kısaltma. E bu kısaltmayı getirdiğin herhangi bir eki senin ayırman gerekiyor. Kural bu çünkü. T R T'nin, T B M M Y, B M'nin, UNESCO'ya. Tamam, UNESCO'ya, T D K, ne? T D K'nin yazalım veya T T K Y. Tamam, Türk Tarih Kurumu'na veya T D K. Şimdi senin burada ne yapman gerekiyor? Bu kısaltmaya göre ekini de getirmiş olman gerekiyor. Zaten bunu ek konusunda anlatmış olacağız. Ee, bunu da lütfen unutma, tamam mı? Ee, ne dedik? Kısaltmaları getiren ekleri sen kesme işaretiyle ayırıyorsun sevgili arkadaşım. Ne yaptık? Kesme işaretinin ikinci sayfasına geçtik. Belirli tarihleri getirilen ekleri ayırmak için kullanılır. İşte kesme işaretinin belki de en en can alıcı maddesi bu. Belirli tarih derken nedir? İşte on Ağustos, Ekim'in yirmi dokuzu, yirmi yedi Eylül, tamam mı? Veya başka başka, başka işte ne bileyim üç Ocak diyelim, otuz bir Aralık diyelim, tamam mı? Bunların hepsi nedir? Belirli tarihlerdir. Şimdi belirli tarihleri getirilen ekleri ayırmak için kullanılır. on Ağustos'ta, on Ağustos belli bir tarih. Ek getirdin, ayırdın. Ekim'in yirmi dokuzu, hem Ekim'e hem yirmi dokuz. Belli bir tarih mi? Belli bir tarih. Getirdin mi ek? Ekim'in demişsin, yirmi dokuzunda demişsin. Kesim işaretiyle ayırdın mı? Ayırdım. Bu doğru bir kullanımdır. Bir de biz örnek yapalım. Ne yazalım mesela? üç Ocak'tan gidelim. Diyelim ki mesela e, ocağın üçü diyelim, değil mi? üçü. Şimdi sen bunu getirdiğinde, tamam mı? Ocağın üçü belirli bir tarih olduğu için, tamam mı? Ocağın üçü belirli bir tarih olduğu için buna getirdiğin tüm ekleri senin ayırman gerekiyor. Tamam mı? Ocağın üçü ın in ayrıldı. üçün u i u i ayrıldı. Tamam mı? Bunları ayırman gerekiyor sevgili arkadaşım. Özel isimlere getirilen yapım ekleri ve sonrasında gelen çekim ekleri, çokluk ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Şimdi oba hocam sen şimdi biraz önce bize dedin ki işte Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu bunları ayıracaktık. E bunlar da özel isim. Ama arasındaki fark ne? Onlar birer kısaltmaydı. Bunlar özel isim. Tamam. Getirilen yapım eki var sonra arkadaşım. Yapım eki getirmiş, çekim eki getirmiş, çokluk eki getirmiş. Senin bunu ayırmaman gerekiyor zaten. O zaman getirmenin bir manası yok değil mi? Bak, Türklük kelimenin köküne Türk. Buna bir de lük getirmiş. Tamam mı? Türkleşmek yine aynı şekilde ek getirmiş. Atatürkçülük, Türkçenin Gördün mü? Bursalı, Fatih Sultan Mehmetler. Senin burada ne yapman gerekiyor? Özel isim var mesela. Türkçe dedim ben buraya e, kesme işareti atamam. Çünkü buraya nın nin getirmişsin, ek getirmişsin. Veya Fatih Sultan Mehmetler, lerler, çokluk eki. Fatih Sultan Mehmet'ten birçok tane varmış burada. Onu, onu anlatmaya çalışıyor. Ama ben burada ne yapmam gerekiyor? Tabii ki de bunu kesme işaretiyle ayırmamam gerekiyor. Yani bu doğru bir yazımdır. Evet, kesme işaretinin de böylece sonuna gelmiş olduk. Bilge soruyla karşınızdayız. Bilge sorumuza ne yapıyorduk sevgili arkadaşlar? Ee, bilge sorumuzu çözüyorduk. Ne demişiz? Kesme işaretinin kullanımının yanlış, hangisinin yanlış, hangisinin doğru olduğunu söylüyor. Yanlış olanı buluyorsun ve bizlere yorumlara da bunu belirtmiş oluyorsun. Bizlerle kalmayı unutma. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Dida Yayınları Tüm Dersler Soru Bankası kitaplarıyla L G S'ye pratik ve kolay hazırlanın. Dida Yayınları'nın Tüm Dersler Soru Bankası kitapları seçkin kitapçılarda.